Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Şu an neredeyim? Kanada'nın en doğu bölgelerinden bir tanesi. Ya tam en doğusu değil ama Halifax'tayım. Benim kendi astrokartografi haritamda özellikle Jüpiter çizginin olduğu yerdeyim. Burada ışıktan görebiliyorsunuz. Bakın şöyle çok güzel bir deniz manzaram var. Bayağı bir dakika. Şöyle görebiliyorsunuz galiba diye düşünüyorum. Biraz ışık geldiği için çok net değil ama görünüyor galiba. Şuradan da şöyle göstereyim. Çok güzel böyle e, ışıklı bir yer. Bakın böyle mutfağım. Oh, <laughs> sonra şurada şöyle yatak odam. Yastığımı da yanımda getirdim. Banyom falan. Şu odam orada, dolaplar. Şimdi e, astrokartografi çok önemli bir şey. Özellikle bunu ben e, daha önce de anlatmıştım ama çok sorulduğu için özellikle tekrar anlatmak istiyorum. Astrokartografi bir insanın doğduğu zaman gezegenlerinin çizgileri dünyanın nerelerinden geçiyorsa özellikle oralara gittiği zaman o çizgilerin etkisi nasılsa oralarda onun için öyle geçiyor. Bu çok önemli bir şey, inanılmaz. Ben bu yüzden Kanada'ya taşındım zaten. Bunu zaten kitabımda bile anlatmıştım bu yüzden Kanada'ya taşınacağım diye. Ama şöyle bir şey var aynı zamanda. Ee, bu Kanada'ya taşınma sürecimin en başından en sonuna kadar olan bütün süreçte takipçilerimle zaten her şeyi paylaştım ve beni ne kadar pozitif etkilediğini, bende ne kadar olumlu bir değişim yarattığını tek tek anlatmıştım. Şimdi şöyle bir şey var bir taraftan. Ee, mesela ben insanların astroloji haritasına bakıyorum. Yani bununla ilgili astroloji danışmanlığı veriyorum ve Türkiye'de hani özellikle spesifik ilk bununla ilgili danışmanlık vermeye başlayan kişi de benim. Yani tabii başka konularla ilgili de veriyorum astrolojide ama astrokartografiyi en çok anlatan, insanların öğrenmesini sağlayan kişi benim. Çünkü bununla ilgili bir sürü eğitimler aldım. Zaten ben bunu almaya başladıktan sonra bazı kişiler veriyoruz ya da vermeye başlıyoruz diye web siteleri <laughs> açtılar, bir şeyler yaptılar ama onlara giden bir sürü insanlar da pozitif sonuç almadıklarını söylediler. Çünkü muhtemelen sadece internetteki bazı sitelerden bakıp oraya göre söylüyorlar. Halbuki öyle olmuyor. Astrolojik haritaya ve oraya göre karşılaştırıyorsun. Aynı zamanda başka programlar, başka hesaplamalar da var. Yani çok boyutlu bir şey. Ee, ona göre özellikle bilmek gerekiyor. Yani hani bilmesi, eğitimi gerekiyor. Bununla ilgili de özellikle şimdi önümüzdeki dönem eğitim vermeye başlayacağım. Hatta bu eğitimle ilgili de YouTube kanalımdan da duyuru yapacağım. Ee, hem astroloji eğitim vereceğim. Yani insanlar hem kendi astroloji haritalarına bakmaya Hem de astrolojiyi ben nasıl hayatımda kullanıyorum, aynı şekilde hayatlarında kullanmayı öğrenecekler ve astrokartografiye de bakabilmeyi öğrenecekler. Böylelikle hem kendilerine hem çevrelerine, herkese bakabilecekler. Onun dışında birebir benden astroloji danışmanlığı almak, astrokartografi danışmanlığı almak, neresinin onu nasıl etkilediğini, nerede yaşaması gerektiğini öğrenmek isteyenler de aynı zamanda e, alabilir. E, web sitemdeki e-mail'e atarsanız ya da Dilek altmış sekiz Bodrum Instagram hesabına, Dilek altmış sekiz Bodrum Instagram hesabına da mesaj atarsanız Dilek Hanım yardımcı olur özellikle. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi astrokartografide mesela ben bazı insanların astroloji haritasına bakıyorum. İlişki, mesela ilişki çizgisi çok kötü. Yani olduğu yerde, yaşadığı yerdeki ilişki çizgileri çok kötü ya da çok kötü ilişki çizgileri geçiyor. Diyorum ki mesela bak yerini değiştir. Şuraya git. Şuraya gittiğin zaman ilişki hayatınla ilgili çok daha iyi olacak. Tabii bu Türkiye'de olabilir ya da yurt dışında olabilir. Türkiye'de olmayabilir ama bazen Türkiye'de olabilir. Gittiği zaman gerçekten ilişki hayatı tamamen değişiyor ve tak diye hayatına yeni birisi girebiliyor. Tabii belli bir süre sonra. İlk on sekiz gün sonra aktive etkisini daha çok göstermeye başlıyor. üç ay sonra oturuyor ya her şey, bir sürü şey yerlerine. İlk üç ay birazcık böyle adaptasyon süreci. altı ay sonra tam etki göstermeye başlıyor. on sekiz ay içinde o çizgide tabii kalmak lazım. O zaman tamamen o çizginin etkisi neyse kişinin hayatı ona bürünüyor. Mesela diyelim ki acıyla ilgili, ilişkiyle ilgili, acıyla ilgili bir çizgide yaşıyor. Devamlı ilişki hayatıyla ilgili acı çekiyor kişi. Ama mesela bakıyorum insanların haritasına, ilişkiyle ilgili bolluk, bereket içeren bir çizgide yaşıyor. O zaman devamlı ilişki hayatıyla ilgili bolluk, bereket, refah yaşıyor. Yani sonuç olarak tamamen nasıl bir yerde yaşıyor ve altta başka çizgiler var, başka etkiler var, bir sürü bir sürü şeyler var. Tamamen onlara göre hayatı şekilleniyor ve bu şekillenmenin içinde de şöyle bir şey var aynı zamanda. E, astrokartografide mesela ben bakıyorum çok iyi çizgide yaşayan insanların hayatları gerçekten çok iyi. Mesela astroloji haritalarında bir sürü çok kötü problemler olsa, çok kötü şeyler de olsa çok iyi bir çizgiye gittiği zaman hayatı çok daha iyi oluyor. Çok daha mutlu oluyor, rahat ediyor, daha bolluk, bereket içinde, refah içinde oluyor ve hayatında bir sürü bir sürü çok pozitif ve çok olumlu gelişmeler ortaya çıkıyor. Ee, işte iş hayatıyla ilgili mesela onu yükseltecek, daha başarılı, mutlu, rahat olmasını sağlayacak açılar var. Mesela bazı açılar bakıyorum iş hayatıyla ilgili devamlı acı çekmesine yol açan açılar var. Orada kaldığı süre boyunca acı çekecek. O zaman yerini değiştirmen gerekiyor. Yani hani e, tedbir mekanda ferahlık vardır <laughs> diye bir laf var ya, aynı o şekilde. Çünkü aslında yerinizi değiştirdiğiniz zaman, yani bu bir ülke hatta kıta olabilir, E, astroloji haritanız da değişiyor. Yani astroloji haritanızdaki bazı konumlar ve etkiler değişiyor ve e, hayatınız daha farklı şekillenmeye başlıyor. Mesela bazı insanlar vardır, işte Türkiye'de yaşıyordur, Türkiye'de hiçbir şey yapamaz, olmaz, çok kötü şeyler yaşar, mutsuz olur, yurt dışına gider birden rahatlar mesela. Tabii doğru yere gitmiştir. Eğer yanlış yere gittiyse yine mutsuz olacağı için.
Doğru yere gitmesi lazım özellikle. Ama mesela bazen bir yere gidersin kendini çok iyi hissedersin. Bir yere dönersin kendini çok kötü hissedersin. Tamamen işte bu astrokartografik etki. E, çünkü e, tamamen siz doğduğunuz zaman doğduğunuz yer, konum, saat, e, işte aynı zamanda gün ne göre özellikle orada bir harita var. Siz yerinizi değiştirdiğiniz zaman sanki siz orada doğmuşsunuz gibi, orada doğsaydınız nasıl haritanız şekillenecekse o şekilde çalışmaya başlıyor. Anlatabildim mi? Çok <laughs> önemli bir e, nokta ve astrokartografide işte mesela insanlar diyor ki illa Jüpiter çizgisine git. Ama Jüpiter çizgisi herkes için iyi olmayabilir. Jüpiter bazen bazı insanlar için kayıp verebilir. İlla Venüs çizgisine git. Venüs çizgisi herkes için iyi olmayabilir. Venüs bazen insanın hayatta çok zor şeyler yaratabilir. Yani tamamen kişinin astroloji haritasına göre ve astroloji haritasına göre derken Batı astrolojisi haritasına göre değil, Vedik astroloji haritasına göre. Yani Batı astroloji haritası, Batı astrolojisi bilen ve e, astrokartografi bakan insanlara baktırmayın. Çünkü Batı astrolojisi yanlış. Yani şöyle, e, Vedik astroloji aslında e, ilk astroloji, temel astroloji, tamam mı? E, astrolojinin çıkış noktası. Sonra oradan Batılılar alıyor ya da Doğular, işte bazı kişiler Batı'ya gidince oraya götürüyorlar ve oraya göre şekillendiriyorlar. Ama e, işte yirmi yedi derece arasında fark var. E, Güneş temel alıyor. Halbuki oradaki sabit yıldızları ayı temel, temel alıyor. Ondan sonra ve evlerin dereceleri, evlerin yerleri değişiyor. Bazı, bir sürü yıldızlar yok, bazı şeyler yok, daşalar yok içinde, en önemlisi dönemler. O daşalara göre gezegenlerin etkileri, puanları yok. Bir sürü bir sürü bazı şeyler yok. Navamşa haritasına bakmıyorlar. Haritanın oradan sonra şekillendiği. Yani farklı şeylere bakıyorlar. Ama ben, benim tecrübem, hani tabii ki de baktırabilirsiniz, Batı astrolojisi de öğrenebilirsiniz, yapabilirsiniz, edebilirsiniz ama ı-ı. Çok değerli insanlar var Batı astrolojisinde, benim de çok sevdiğim. Ama astrokartografi için Vedik astrolojide gezegenler ne konumdaysa ona göre bir yere gitmek lazım. Yani şöyle anlatıyorum. Ee, Vedik astroloji haritasında hangi gezegeniniz çok iyi durumdaysa o gezegenin çizgisine gitmek lazım. Ya da neyin değişmesini istiyorsunuz? İlişkinin mi? Vedik astrolojiye göre ilişkideki hangi eviniz iyiyse ve tabii oraya bakacaksın. Orada başka olumsuz açılar geliyor mu? Haritan ne konuma geliyor? Ona göre gideceksin. Bu şekilde bir şey. Bununla ilgili özellikle benden astrokartografi danışmanlığı alabilirsiniz. Astrokartografi danışmanlığı almak için de Dilek altmış sekiz Bodrum Instagram hesabına yazarsanız yardımcı olur. Bir de can ile birebir at gmail nokta com can ile birebir at gmail nokta com e-mail hesabına da yazarsanız Dilek Hanım aynı zamanda yardımcı olur. Ama ben Kanada'da yaşıyorum. Çok fazla astroloji danışmanlığı vermiyorum. Astroloji ve astroloji kartografi az veriyorum. Az veriyorum ama veriyorum. Önümüzdeki dönem Kanada'da üniversiteye başlayacağım. O yüzden e, az sayıda veriyorum ve hani öyle hemen taklanak değil, iki üç ay sonra, e, özellikle üç dört ay sonra ya da ki aslında açsam iki senem üç senem dolar ama böyle yavaş yavaş açıyorum. Dilek Hanım'a başvuruyorsunuz. Dilek Hanım benim yerlerim boşaldıkça haber veriyor ya da şey yapıyor ya da şuralarda yer var. Ben mesela bazen Dilek'e diyorum ki bu ay şu hafta vereceğim mesela bir hafta. O haftaya Dilek koyuyor. Ondan sonra ya da iki hafta o haftaya koyuyor. Ya da mesela şimdi önümüzdeki dönem haftada mesela bir gün e, yapmayı düşünüyorum üniversiteye gideceğim için. Ondan sonra o şekilde gibi. Anlatabildim mi? <laughs> Hani e, o yüzden e, bilginiz olsun. E, tabii bir de Kanada'da yaşadığım için, hani burada yaşadığım için buraya göre, buranın astrologlarının aldığı şeye göre bir şey alıyorum. Normal olarak çünkü burada <laughs> yaşıyorum artık ve e, tabii ben aynı zamanda bir yazarım, kitaplarım var, sosyal medya fenomeniyim, influencer'ım, başka başka bir sürü şeylerim de var vesaire. Ama hani sonuç olarak adaletli ve haklı bir şekilde olması lazım. Dünyada benim standartlarımda olan insanların olduğu noktada şey yapıyorum. Kendime de haksızlık etmemem gerekiyor ve zaten çok az yapıyorum. Evet, umarım yeterli bir açıklama olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, şifalar ve mucizeler sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşça kalın. Bye bye.